Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl müzik indirileceğine bakacağız. İlk önce uygulamamızın ismini göstereyim. Zuzu Sound and Music yazın Play Store'a. Hatta şimdi yazayım. Zuzu Müzik. Zaten direkt çıkıyor. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buraya gelip istediğiniz müziği arıyorsunuz. Mesela ne olsun? Norm Ender seçiyorum. Mesela sonra burada video mu indirmek istersiniz? M P üç mü indirmek istersiniz? Bu sadece şey hali. Görüntüsüz. Zaten görüntüye pek gerek kalmıyor müzik indirmek istediğinizde. Evet, bu kadar. Sonra geliyorsunuz Play Müziğe. Son eklenenlere tıklıyorsunuz. Burada bir sürü şeyim var tabii benim önceden yüklediğim. Burada çıkıyor.